Hoş geldiniz. Tayyip Erdoğan'la alakalı saraydan yapılan hastalık açıklamasını araştırdım. Yeni hastalığı ne? Birazdan ayrıntılarla açıklayacağım ama önce tencere yuvarlandı, kapağını buldu diyelim. Kastım yeni Merkez Bankası Başkanı Hafize Hanım'ın A K P ile uyumudur. Hanımefendi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde sunum yaptı. Ancak enflasyonu nasıl indireceklerini değil, kendine göre sebepleri ortaya koydu. Dedi ki birinci neden elektrik, doğalgaz ve petrol fiyatlarının artması. Pardon, dünyada en çok petrol ve doğalgaz ithal eden ülke Çin değil mi? Öyleyken Çin'de niçin enflasyon yıllık yüzde sıfır onda iki? Aynı şekilde bütün Avrupa'da petrol ve doğalgaz ithal ediyor. Neden orada enflasyon ortalaması yıllık yüzde beştir? Keza on yıl önce Türkiye'de de enflasyon yüzde onun altındaydı. Ne yani on sene önce Türkiye elektrik, doğalgaz, akaryakıt kullanmıyor muydu? Özetle bu açıklama bahane üretmektir. Hafize Hanım dün yine dedi ki enflasyon arttıran ikinci sebep vergilerin arttırılmasıdır. Değerli dostlar, vergileri siz mi arttırıyorsunuz, ben mi arttırıyorum? Arttıran iktidar değil mi? Ekonomi yönetimi bütündür. Öyleyse hanımefendi acaba kimi kime şikayet ediyor? İlginçtir, yeni Merkez Bankası Başkanı korkudan savurganlık var, şatafat var, israf var, tasarruf yapılmalı demedi diyemedi. Zira işin ucu saraya dokunuyor diye ödü kopuyor. Hafize Hanım'a göre enflasyon artışının üçüncü sebebi ise kurların artmasıymış. Soru aynı. Sorumlu nas ekonomisi deyip faizi indirenler değil mi? Reel eksi faiz verirsen kurlar doğal olarak yükselir ki bunu bilmek için allame olmak gerekmiyor. Devlet ülke içinde bile döviz ile borçlanırsa Türk lirasının değeri olmaz ve kurlar tutulamaz. Merkez Bankası Başkanı bu rezaleti de ağzına almadı. Kusura bakılmasın, bu bakışta, bu sunumda olan Merkez Bankası da piyasalara güven veremez. Hafize Gaye Erkan'a göre enflasyonu yaratan bir başka gerekçe ücret artışlarıymış. Yahu hangi ücret artışından söz ediyor? yüzde yüz otuzluk enflasyon tablosunda emeklilere verilen yüzde yirmi beş zammı mı? Yoksa asgari ücretin on bir bin beş yüz lira olması mı? Açlık sınırının altındaki ücret nasıl enflasyon yaratır?
Türkiye'de ücret artışı malum TÜFE ile yapılıyor ve TÜFE iktidar tarafından bilinçli olarak düşük gösteriliyor ki bunu uçan kuşlar bile biliyor. Cevap arıyorum. Enflasyon oranı altındaki bir ücret artışı nasıl enflasyon yaratır? Bu hanımefendi hiç mi iktisat okumadı? Gaye Erkan'ın bu sözleri sonrasında yüzde yüz emin oldum. Artık bu Merkez Bankası'ndan hiçbir şey olmaz. Yapılan sadece masal, martaval anlatılması ve de algı yaratılması, algı yönetimidir. Yeni Merkez Bankası'nın işlevi de maalesef bundan ibarettir. Aynı Hafize Hanım yine dedi ki, masamda milyarlarca dolarlık batıdan gelen yatırım teklifleri var. Peki niçin o teklifleri değerlendirmiyorsun? Niye bekletiyorsun onları? Kusura bakmayın, doğru söylenmiyor. Sadece algı yaratılıyor. Bir başka tuhaf ifadesi, kuru tutmak gibi bir niyetlerinin olmadığı ki o da doğru değil. Ne yani kapı arkasından döviz satan ben miyim? Bir ay içinde bile satılan döviz miktarı milyar dolarların üstünde. Değerli izleyenlerim, bugünkü vahameti anlatan net bir belge aktarmak istiyorum. Herhangi bir bankayı arayın, Türk lirası mevduat oranıyla kur korumalıdan Türk lirasına dönüş mevduat oranı kaç diye sorun, aradaki fark on puan üstündedir. Abartı yok. Her şeyde iki hatta üç fiyat var. Tam bir kaos ve birbirine girilmişlik söz konusu. Yahu para paradır. Ne demek kur koruma mevduat parası ve diğer para? Farklı faiz olabilir mi? İşte Türk ekonomisinin en büyük sorunu bu. Yani güven ikliminin yaratılamaması kaos görüntüsüdür. İçerisi, dışarısı, piyasalar ve insanlar yönetime ve tabii ki en başta Tayyip Erdoğan'a inanmıyor, güvenmiyor. Bir gün faiz acı ilaç derken ertesi gün nas var nas, size bize söz düşer mi diyor. Bir gün reel faiz uygulamak isteyen Merkez Bankası yönetimini vatan hainliğiyle suçluyor, ertesi gün tam tersini yapıyor. Murat Çetinkaya, Naci Ağbal ve Lütfi Elvanların görevden alınmaları ortada. Bu itibarla yarın aynı şeyin olmayacağının garantisi de yok. Zira Tayyip Erdoğan bu tür zikzakları sürekli olarak yapıyor. Buradan hareketle aylar hatta yıllardır söylüyorum, Türk ekonomisinde en büyük risk Tayyip Erdoğan'ın güven vermeyen bu yönetim tarzıdır.
Ayrıca ifade ettim, bir Merkez Bankası Başkanı'nın yapması gereken enflasyonun sebeplerini değil, çözümlerini sunmasıdır. Abartı yok. Türkiye uzun zamandır israf ve de savurganlıkta dünya şampiyonu. En basiti Tayyip Erdoğan'ın sadece korunma masrafı iki bin yirmi üçün ilk sekiz ayında altı yüz doksan üç milyon lira ki emin olun Amerika Birleşik Devletleri başkanları için bile böyle bir harcama yok. Cumhurbaşkanı elbette iyi korunmalı, lakin böyle bir rakam olamaz. Büyük savurganlıklara ilaveten bu ülkenin ne bir planı, ne bir programı, ne de bir hedefi var. Her şey anlıktır, her şey günlüktür. Ekonomiden anladıkları sadece pastayı yandaşlarına bölüştürmektir. Bakın A K P'nin yirmi bir yıllık iktidarında sermaye yüzde yüz el değiştirdi. Yani İslamcılar artık büyük büyük zenginlerdir. Öyleyken onların yüzde doksanının isimleri vergi verenlerde yok. Göremiyoruz zira o kesime göre Darül Harp yani laik devlete vergi vermek küfürmüş. Sorarım size, bu anlayışın egemen olduğu bir ülkenin yarını, geleceği olabilir mi? İşte bizim bu iktidara ve de siyasal İslamcılara olan karşıtlığımızın ana sebeplerinden biri bu tür şeylerdir. Bakın Romanya iki bin iki senesinde yani A K P iktidar olduğunda sefil, perişan ve Türkiye'den iki misli fakirdi. An itibarıyla Romanya Türkiye'yi geçti, fert başına gelir de on altı bin doların üstüne çıktı. Keza Vietnam bile yüksek teknolojiye yatırım yaparak ülkemizi ikiye katladı. yirmi bir yılda Türkiye'nin yaptığı ise sadece kaynakların betona gömülmesi, oradan komisyonların alınması ve de Suriye ile Afganistan'dan alınan on milyon civarı döküntünün sokağa salınmasıdır. İlaveten İmam Hatiplilerin yönetime getirilmesi. Bu arada Suriyeliler göçmenler derken Mehmet Şimşek onlara iş, istihdam diyerek Dünya Bankası'ndan kredi almak istiyor. Bunun için aylar boyu I M F'ten yalvar yakar durumu söz konusu zira I M F yeşil ışık yakmazsa Dünya Bankası para veremiyor. Vahim husus ekonomide böylesi bir girdabın içindeyken dış politikada türlü dayatma ve zorlamalarla karşı karşıya olunması.
Maalesef her şey her an olabilir. Mesela Amerika Birleşik Devletleri P Y D P K K devletini hemen ilan edebilir. Mesela Yunanistan Ege'de on iki mil kararını alabilir. Mesela P K K'ya emir verilip Türkiye'de büyük kargaşalar, kaoslar çıkartılabilir, katliamlar yaptırılabilir ve isyanlar örgütlenebilir. Ekonomik krizde debelenen Türkiye bunların bazılarına boyun eğer bakışı var. Aktardıklarım komplo teorisi şu bu değil, devletin bilgisi dahilinde olan net, somut kaygılardır. Önceki gün toplanan güvenlik zirvesi bunun kanıtı. İşte yirmi bir yılda A K P'nin Türkiye'yi getirdiği yer maalesef burasıdır. Kahredici olan böyle bir tabloda bile muhalefet bırakın yükselmeyi hala geriliyor, dibe vurdu. Metropol Araştırma Grubu yayınladı. Ülke yıkım eşiğindeyken bile Cumhuriyet Halk Partisi yükselmeyi bırakın son üç ayda tam on bir puan kaybetti. Aynı şekilde İyi Parti yarı yarıya tükendi ve yüzde beşin altına geriledi. Hayır, kazanan A K P de değil, araştırmaya göre onlar da çok oy kaybettiler. Peki kayıp olan oylar nerede derseniz kararsızlarda. Yüzde otuz dört kararsız seçmen var ki bu oran A K P'yi iki bin ikide tek başına iktidar yapmıştı. İşte bundan dolayı yeni bir siyasi oluşum, yeni bir parti siler süpürür bakışı egemen olmaya başladı. Göreceksiniz mahalli seçim sonrası temel gündem bu olacak. Gelelim saraydan yapılan Tayyip Erdoğan hasta açıklamasına. Konuyu enine boyuna araştırdım. Evet, Erdoğan'ın son günlerde bir rahatsızlığı var. Nedir derseniz ağır grip ya da Covid olması diyenler var. Kortizon yüklemelerinin bünyeyi zayıf düşürdüğü ve de bel fıtığının ayağına baskı yaptığı da biliniyor. Ancak bütün bunlar Tayyip Erdoğan'ı evine, sarayına hapsetmedi. Tersine A K P Genel Merkezi'ne gitti. İspanya seyahatini iptal etmesi ise sağlıktan ziyade taktik gereği. Malum Granada şehrinde Avrupa Siyasi Topluluğu zirvesi var ve çok sayıda ülke bu zirveye katılıyor. Tayyip Erdoğan'ın buraya gitmemesinin iki sebebi var. Birincisi, İsveç'in NATO'ya alınmasında yeni bir baskı altına girmemektir.
İkincisi, Azerbaycan-Ermenistan arasındaki ihtilafta Almanya ve Fransa ile karşı karşıya gelmeyi istememesi. Malum bu iki ülke Türkiye, hatta bölge ülkeleri Rusya ve İran'ı dışlayıp Azerbaycan'a baskı kurarak Ermenistan'la barıştırmak istedi, tavizler talep etti. Bunun için de İspanya'da ayrı bir zirve organizasyonu yaptı. Bu görüşmede Türkiye'nin yer almasına da olur vermedi. Ankara bu konuda dikkatli bir taktikle oyunu bozdu. Tayyip Erdoğan hastayım diyerek malum zirveye gitmedi. İlham Aliyev'in de gitmemesini sağladı. Bu şekilde Türkiye ve Azerbaycan dolaylı olarak Rusya'nın da desteğini aldı. Diyeceksiniz ki bütün bunlara ne gerek var? Türkiye neden açık tavır almıyor? Cevabını vereyim, parasızlıktan. Malum ekonomimiz buhranda, aylardır Batı dünyasından para aranıyor. Bundan dolayı Batılı ülkelerle siyasi kavgalardan, siyasi gerginliklerden özellikle kaçınılıyor. Burada altı çizilmesi gereken şu. Açık net, Amerika Birleşik Devletleri ile Avrupa fütursuz şekilde Türkiye'yi çevreleme ve de baskı altına almaya çalışıyorlar. Bölgemizde yeni bir dizayn, yeni bir düzenleme için radikal hamleler peşindeler. Büyük resim bu ve Türkiye buna göre pozisyon almalı. Ekonomik kriz, on küsür milyon sığınmacı, P K K, Yunanistan, Ermenistan ve topyekün Batı bloku adeta yeni bir Sevr dayatmasındadır. Noktalarken videomu paylaşın, beğeni tuşuna basın ve lütfen yorumlarınızı gönderin. Hepinizin mesajlarını tek tek okuyorum.